Hepinize yeni bir P U B G Mobile videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte Art'ın hesabında şu an sekiz bin yüz otuz altı U C var. Hem bununla maskarayı deneyeceğiz, hem de hesapta biriktirilmiş olan premium var. Hem de oradan bir M yedi çıkartma umudunu deneyeceğiz. Gene flash verecek. Ondan sonra kask verecek. Çanta. Neydi lan, unuttum ben. He. Hatırladım. Flash, Uzi, kaskımızı alacağız. Geri kalanından baş çıkacak. Sonra gideceğiz, maskarayı alacağız. Bu video bitecek abi, bu kadar. Sizlere zahmet şu ekranı hafif yukarı kaydırıp bir like bırakırsanız çok tatlı olur. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. Bu arada benim biliyorsunuz ki ikinci kanal var. Eğer ki bilmiyorsanız diye söyleyeyim. Orada The Last of Us serisine başladık. Türkçe dublaj bir oyun, isteyenler açıklamadan ikinci kanalıma da ulaşabilir. Haberiniz olsun efendim. O zaman devam ediyoruz sandık açılımına. Evet, geldik başımızın belası premium sandığa. İlk önce şu premium sandığı bir açalım. Ondan sonra da direkt maskaraya geçelim. Bu hesabı da bir maskara çıkaralım. Evet biliyorum, flash deseni gelecek. Artık çok şaşırıyorum kesinlikle. Ama yapacak bir şey yok agalar. Hani alıştık bu sandığa. İlk yirmi beşten benim hiçbir ümidim yok. Çıkarsa yirmi beşten sonra güzel bir şey çıkar. Çünkü öyle oluyor. Yani ben daha farklı bir şey çıkarttığımı göremedim. ellide de ya baş veriyor ya başka bir şey veriyor. Evet biliyorum, hızlı deseni geldi. Hani şey, artık bu bir döngü. Bak, farklı pembe hiç böyle vermiyor. Aynı şey. Şimdi bir daha basacağım. Kas desenini alacağım. Ondan sonra geri kalandan çıkarsa ayrı bir şey çıkacak. Çıkmazsa sağlık olsun. Ama gene de hani bir M yedi verirse tatlı olur yani. Kas deseni, evet biliyorum. Ve M yedi vermedi. Şimdi geldik, kaç sandığımız kaldı? yirmi altı. Bir üç tane tekli basacağım geçti. Geçe bastım. Geçe açtım. bir, iki, üç. Durdurdum. Bastım bir tane onluyu, geldi. Ne geldi? Baş geldi. Ne bekliyorsun? M yedi diyeceğim, gelmeyecek abi. Gelmeyecek şey niye gelecek diyeyim ki yani. Bak, biliyorum. O yüzden öyle dedim. Şimdi şurada iki tane daha tekli var. Onları da açayım abi. Bir tane daha açacağım. Geri kalan da son onluyu basacağız ve baş çıkacak. Gene M yedi demeyeceğim. Vermiyor çünkü deyince. Demeyeceğim abi. Baş verecek. Baş ver. Bak bir tane bile pembe dönmedi bak. Bak. Şimdi şuraya geldiğimizde de şey abi, Scar'ı veriyor. Aa, çantayı verdi. Allah Allah, değişiklik oldu. Neyse. Keşke M yedi çıkarsaydık ama olmadı. Artist zaten M on altıyı çıkartmıştı bir önceki premium sandıktan. Bizim o yüzden sıkıntı yok yani. Şimdi gelelim maskara sandığımıza. Neredesin maskaracım benim? Gel bakayım kardeşim. O kadar çok sandık var ki şu an maskarayı arıyorum. Hangisiydi diye. Şu muydu? Yok. Bu muydu? Hah, buldum. Te aşağı kadar düşmüş maskara. Şimdi o zaman ne yapıyoruz abi? Oradan direkt bir maskara ver bize yani. Hiç yorma bizi. Hiç yorma bak. Hiç gerek yok. Bir tane maskara veriyorsun. Biz yolumuza, sen yolumuza. Bu kadar yani.
Garanti ödülden sinek valesi setini verdi. Tamam, eyvallah, teşekkür ederim. Bastım bir onu da. Ufacık bir geçledim. Malzeme verdi. Maskara çantasını verdi. İyi iyi iyi, güzel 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 güzel. Ferdi bunu sevdi hocam şimdi. Yani bunu sevmeni ne bileyim. Royal Pass'ta da otuz bir levelimiz olduk abi. Hesap böyle bir şanslı duruyor. Bakalım gerçekten şanslı mı? Maskara destansı seti çıktı. Bak Artize maskara destansı. Artize bilmeyen varsa diye söyleyeyim, ekip arkadaşım yani. Kendi hesabıma da çıkarttıydım, ona da çıkarttım. Maskara setinin kalıcısı çıktı. Çantası da var zaten. Yani hani anlatılmaz yaşadır abi. Çok mutlu oldum şu an ya. Maskara seti çıktı lan. Vallahi set var, çanta var. Bu harbi güzel oldu. Şuradan da sen bir maskara ver bize. Ver ver, utanma ver. On boya verdi. Onu demeyeydin iyiydi kral ama neyse, sıkıntı yok. Bak şimdi maskaranın maskeyi çıkartırsak güzel olur ama maske yerine açıkçası ben şu an maskara M dört on altıyı tercih ederim. Çakma başı çıktı, olur. Çakmasını takar. Bu da çakma. Yani hani bize maskaranın yüzünü versen çakma bunlar. Bunlara gerek yok hocam. Çakmasını veriyor ya. Bu arada güzel şanslı gidiyoruz bak şu an. Şu an bayağı şanslı gidiyoruz. Böyle olursa çok tatlı olur. Çok güzel olur. Ya ama tüm başları verdin. Ne oğlum bu baş sevdası ya. Bir git ya, Allah Allah. Hay şansımı seveyim. Ya gidiyor gidiyor baş veriyor ya. Şuradaki bütün başları aldım vallahi. Şunu aldım, bunu aldım, bunu aldım. Bir şu kaldı, bir de bu kaldı herhalde. Bunlar da eskiden vardır herhalde. Bastım bir onda. Gidiyor gidiyor baş veriyor. Gidiyor gidiyor baş veriyor. Yeter be kardeşim ya. Aa, maskara M dört istiyoruz biz. Hava verdi. Vahşi sinek. Ne sinekmiş abi. Her açtığım şeyin sonunda sinek yazıyor. Tamam, sıkıntı yok. Eyvallah. Bu arada her açtığımda bir pembe geliyor şu an. Yani bilmiyorum, belki maskaranın şansını yükseltmiş olabilirler. Belki. Destansıyı çıkarttım abi, daha ne isteyeyim? Yani. Bir de M dörttür. Gene sinek geldi. Ya bir git. Ya oğlum bak başlayacağım baş sevdana. Geliyor gidiyor baş veriyor ya, çıldıracağım ya. Bak kaç tane baş çıktı ha. Kaç tane. Artık sayamıyorum. Dönüyor geliyor baş veriyor. Dönüyor geliyor baş veriyor. E kardeş salla. Bir tane daha bastım. Harbi bak. Dönüyor baş veriyor. Dönüyor baş veriyor. M dört var galiba. Hadi. Yükseltilebilir M yirmi dört deseni çıktı. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Yükseltilebilir A U G da çıktı. Bu da ayrı güzel. <laughs> Ne oluyor oğlum? Nereye geldik biz? Ana. Tamam, maskarayı da ver.
Ama hay on boyana tüküreyim. Buraya gelince de boya veriyor bu da ya. Allah Allah. Ayıp kardeş ya. Vallahi ayıp. Yani M dört çaktırmadı. Bir M dört. Çaktırmadın. Onu verdin ama. Onu verdin be kral. Onu verdin. Vallahi verdin. Ve alt pasta otuz beş olduk. Güzel. Şimdi abi şurada bir kırk beş tane malzeme var. Hızlı bir şekilde geçti. Şu malzemeyi ben bir açayım. Okey. Buradan B P'lerimizi dızlarız. Klasik sandık kuponları geliyor. Bir tane kalıcı ayakkabı verdi bu arada gördüyseniz. Tamam. Sa otuz bir tane sandık kuponumuz oldu. O klasik sandıkları da açacağım birazdan. Siz de bu arada eğer ki hala videomuza like atmadıysanız bir like bırakırsanız çok tatlı olur. Teşekkür ederim. Sandık kuponu eyvallah. Şuradan şu garantiyi bağlayayım abi. Ver kardeşim. Yakıcı öfke seti çıktı. Güzel, eyvallah. Buradan aslında neyi alsak, şu dinozor kafası çıksın la. Güzel olur. Yani baş istemem ama genellikle. Hadi bu sefer isteyeceğim. Bir kalıcı baş verdim ben de yani. Kalıcı baş. Bir A G'sinin bir tıkını harcayacağım. Geç dedim. Sandık kuponu geldi. Güzel. Şimdi beş tane şuradan tekli bizim sandık kuponuyla açıp geri kalanı da A G ile açayım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam yeter. Dur hop. Ver şimdi dinozor kafasını bana. Başladık kenara. Ya dinozoru versen daha güzel orada, neyse. Neyse bu arada şu arabayı tekrar getirmişler ve kalıcı bir sandık olarak getirmişler. Gidecek günü yok yani. Bu oyuna bu arada kalıcı olarak geldi. Bir şey diyeyim mi? Bence alacaksanız şu Toros alınır abi bak. Tam böyle modifiyeli bir Toros gibi duruyor. Ben açıkçası bunu bir deneyeceğim sonra kendi hesabımda. Bu çıkarsa güzel olur. Şunlardan çıkarsa da benim şu U A Z iki seviyeydi biliyorsunuz ki bir önce geldiğinde. Bunu da üç yaparım diye düşünüyorum. Şunlar zaten bende var. Bunlar olduğu için de herhalde malzeme falan verir. Dur dur yanlışlıkla basıyorum. Şimdi maskaracığım gel kardeşim, nereye gittin? O kadar sandıkta seni bulmaya çalışayım. Gel. Çıkar mı? sekiz bitlik patlama U M P deseni verdi. Bak bu U M P benim hesapta da var. Artist'te de oldu. Çok iyi. Çok iyi. Bayağı iyi. Çok iyi lan. Oğlum ne yapmışlar bu sandığa? Açtıkça geliyor, açtıkça geliyor. Bu arada hala pembe silah deseni çıkartamadım fark ettiyseniz. Oğlum çok güzel oldu. Vallahi bastıkça geliyor böyle. Ne bereketlimiş. Ha karakter eh eh dedi. Bir şey gelmedi. Güldü ya. Sen gülme arkada. Sen gülünce baş çıkıyor. Benim hesapta gülünce de kendin çıktıydı ama olsun. Bastım bir daha. Bir maskara M dört çıksa ama harbi güzel olur be kral. Vallahi bak. Yani hadi. Hadi.
Hadi ama. Bak beş yüz kırk beş yüz kırk daha bassam ne olur? bin seksen olur. Bir tane daha basarız. Sen de gülün ha. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve güm. Geldi. Geldi. Ama yapma. Garanti ödülü bu sefer bekleteceğim. Dur. Gene boya verecek o oradan. Ona en son şunu bir daha açayım, onu alacağım oraya. Gidiyor gidiyor boya veriyor ya. Hay başına. Oğlum bak boya verme artık, şu maskarayı ver daha. <laughs> Yüksek ses Scarlet'i verdi ya. Oğlum bunu değil de şunu verecektin ya. Neyse güzel. Artist'de yükseltilebilir Scar da yoktu herhalde. Güzel. Artist buna ileride bir sekiz bin U C daha yükleyecek. O zaman yine biz bunu açarız ama yani bugünlük bunu çıkartamadık abiler. Yine bu videonun devamını da ileride kaçırmadan izlemek isterseniz abone olabilirsiniz efendim. Şimdi hesabı abi, yani hani yani şöyle bir şey çıkarttık be dayı. Şöyle bir şey yani hani anladın mı? Ondan sonra mas bak bir de yüz maskesi olsa, S iki maskesi falan yok mu sende? Şu var, bu var, dur bunu takayım da. <laughs> Gelince desin o ne lan kırmızı burun falan. Kask yok, tamam güzel ama buna göre bir kask ne takabiliriz abi? Şöyle bir baktığımda yani şu bir tık daha gider gibi ya diğerlerine göre, yani bir tık daha gider böyle sanki. Bence gider abi, bu dursun. Okey. Yani bence şu an bayağı güzel oldu aga. Baksana şu kaskı bir çıkar kafandan. <laughs> Kırmızı burunla. Güzel. Şimdi artık zaten iki tane M on altı var. Scar deseni olarak artık bir tane yükseltilebilir. Scar deseni oldu. A U G da bir tane yükseltilebilir. A U G deseni oldu. Başka ne var? Keskin nişancıda bir tane M yirmi dört deseni oldu artık. Güzel. Hesabında yoktu. Hafif makine olarak en güzeli U M P deseni var artık. Bence U M P desenini yakın zamanda yükseltir diye düşünüyorum. Uzi'ye de şunu takalım, bu dursun. Yakın dövüşte tavaya bir şey çıkartamamıştık. Okey. Şey var, o normal desen var, onu bak geç abi yani. Bence şu an hesap güzel oldu abi ve yani olmazsa olmazımız. Yani şöyle koyalım abi. Şöyle şuraya. Bak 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 şu emojinin güzelliğine bak ya. Arkadaki boğaz ne alaka ama o arkaya böyle daha güzel bir boğaz yok mu? Ya şunu koysa daha iyi durur herhalde. Neyse. Güzel güzel. Bakayım bir laboratuvara şimdi. Kaç silah oldu bu hesapta? Bu hesaptaki yükseltilebilerin hepsini de biz videoda aldık. Kar doksan sekizi aldıydık. M on altıyı aldık. M yirmi dördümüz var. Maskara var. A V M var. A U G var. M on altı var. Falan filan. Yani şu an bence agalar çok güzel oldu. Akrep de var ama artık bir sekiz bin yüz U C daha yükleyecek yakın zamanda. Yine bu hesapta açarız. O zaman da artık şansımıza.
M dört çıkar mı çıkmaz mı birlikte göreceğiz. Eğer M dört çıkarsa işgalci setine de dönebiliriz bu hesapta. Yani o da güzel olur. Hani bu hesapta hem maskara hem işgalci ya da buz setini de alabilir, bilmiyorum. Hani şuradaki var ya. Hatta ben bir tane tekli basayım abi şuradan direkt geliyormuş falan. Tabii efendim aynen. Bir tane de yirmi U C'ye bastım. Gelmedi, on gümüş verdi, sıkıntı yok. Yani belki şuradaki buz setini de bu hesaba alabiliriz ya da maskara setini, artık o da biraz bizim artizin kararı. Yani hesap güzel oldu mu? Bence çok güzel oldu. Bak sekiz bin yüz U C'ye yani bence mükemmel dizdik diye düşünüyorum hesabı. Yani artık onun yorumu da sizde diye bırakıyorum bence. Şuraya da abi şunu koy ya. Maskara varken o neymiş? Voxel'de bir sekiz bin yüz U C yatırsa bir de ona çıkarsak maskara iyi olur da neyse. Neyse. Evet, bu videoluk benden bu kadardı. Elimden geldiğince güzel bir sandık açılımı yapmaya çalıştım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum ve kaçıyorum. Yani benlik bu kadar. Bitti. Ferdi gitti.